Herkese merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün arkadaşlar builders Craft'teyiz ve bugün e, Bandicam nasıl cracklenir arkadaşlar onu göstereceğim. Bandicam'ı yani sınırsız video çekme ve yukarıdaki reklam e, kaldırma. Gördüğünüz gibi ben artık e, kaldırdım arkadaşlar, yukarıda Bandicam şey çıkmıyor ve istediğim kadar video çek, sınırsız video çekebilirim arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl yapacağımızı geçelim. İlk önce aşağıdan verdiğim linkten buraya gidiyoruz, bu siteye, link yani buraya. Buradan arkadaşlar yani Yandex kullanımı işte buradan e, yok say diyorsunuz. Çünkü sıkıntısı yok arkadaşlar. Virüs korumam da var zaten. Yani virüs koruması olanlar zaten bir şey olmuyor da. Yani sıkıntısız e, full program indirden. Buradan arkadaşlar aşağı iniyoruz. İniyoruz. Ve arkadaşlar buradan Bandicam full değil de alternatifin altındaki Bandicam full'e tıklıyoruz. Ve bekliyoruz şu an biraz arkadaşlar. E, böyle küçük bir bekleme süresi falan var. Yani söylediğim ilk sayfanın gelmesi. E, bir tane arkadaşlar Rus upload sitesini bizi yolluyor. E, burada arkadaşlar neye tıklayacağımı merak ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Arkadaşlar buradan bunları şuna tıklıyoruz arkadaşlar. Şu indir Türkçesi. Türkçeyi çevireyim. Göz gibi arkadaşlar. Şundan da yapılıyor da e, buna tıklayın arkadaşlar. Bu, buna tıklamanızı öneririm. Buna tıkladıktan sonra zaten indiriliyor arkadaşlar. Yani nereye indiriyorsunuz. Sonra arkadaşlar gelen şeyi de göstereyim ben size şuradan hemen. Ee, nerede o? Ha, ben şuradan açayım hatta ben direkt. Böyle bir şey geliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunu açıyoruz. Böyle bir kısım geliyor gördüğünüz gibi. Buradan arkadaşlar e, şu şu ikisi önemli bizim için. Arkadaşlar ilk önce şunu Bandicam'ı kurun. Yani Bandicam'ı ister kurun. Yani Bandicam'ınız olması lazım. Yani rahat bence buradan yapın. Yani hiçbir sıkıntısız bence buradan yapın. Sonra bir şey oldu falan. Ee, ben direkt sildim, tekrar buradan yükledim. Açtım, kurdum falan. Sıkıntı yok. Sonra buna giriyoruz. Bu da başka bir WinRAR dosyası. Bundan buna geldik. Burada işte şu şu şey var ya. Bunu alıp arkadaşlar masa üstüne atıyoruz. Nasıl atacağımızı yani sürüklersiniz falan, sağ tıkla da atın. Her neyse bunu sürükleyip atın arkadaşlar, sonra bunu. Onu oraya. Attıktan sonra arkadaşlar böyle bir şey geliyor şuradan şapkamsı. Böyle bir şey geliyor. Bunu arkadaşlar e, açıp böyle bir kısım geliyor. Burada arkadaşlar e-mail falan yazıyor ya, bunu yani e-mail'de yazıyor da yani e-mail yazmayın buraya. Siz şöyle sadece küçük yazmayın. Mesela biz böyle bir şey yazdık mı gördüğünüz gibi olmuyor. E-mail adresi işte küçük falan az diyor. Bunu arkadaşlar böyle uzatıp uzatın böyle.
Sonra tekrar yapın ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Bandicam'ın Bandicam Register e, Successfully, yani işte yani olmuş kısaca, ben size öyle diyeyim. Bandicam'ınız cracklenmiştir diyor. Tamam diyorsunuz. Bunu da kapatıyorsunuz ve Bandicam'ınız arkadaşlar açık olduğunda yapın o işlemi, yani açıkken o işlemi yapın. Sonra arkadaşlar e, Bandicam'ınızı kapatın ve tekrar açınızda sıkıntı yok gördüğünüz gibi ve gördüğünüz gibi şurada kayıtsız falan filan bunlar falan yazmıyor ve yukarıda w w w nokta bandicam nokta com falan yazmıyor ve arkadaşlar sınırsız çekebilirsiniz böyle. Eee bu, bu videonun arkadaşlar sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsiniz ve emeğimin karşılığını vermişsinizdir. Her her kullanan arkadaşlar, bu her bu crack'i kullanan bir like atarsa beni e, kullanan bir like atarsa sevindirmiş olursunuz arkadaşlar. E, sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. E, umarım güzel ve güzel kayıtlar ve videolar çekersiniz. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Bay bay.